Uzun bir aradan sonra videolarımı paylaşmaya başladım. Tamı tamına 3,5 aydır video paylaşmıyorum. Yani bilgili videolar <laughs> paylaşmıyorum ve vlog tarzı videolar paylaşıyorum. Ve bugün arkadaşlar ciddi bir müesseseyle karşınıza çıktım. Ciddi bir konuyla karşınıza çıktım. Bugünkü konumuz iPhone 15 Pro Max. Çıktı mı, çıkmadı mı, çıkacak mı, tasarımı nasıl? Bununla ilgili merak edilen tüm bilgileri sizinle şimdi paylaşacağım ve hemen çok uzatmadan, artık uzatmıyorum. Çok uzatmadan videoya geçiyorum. Bu arada kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar pek çok model ve tasarım üretildi ve bunlar piyasaya sürüldü. Şimdi iPhone'un en en başındaki modeline gidelim. 2007'de iPhone ilk serisini çıkartmış. iPhone'un ilk serisinden sonra iPhone demiş ki ben bunun bir üst serisini çıkartayım ve başka bir modele başvuru yapmış ve bu iPhone 3G olarak piyasaya atılmış. Ve 3G'den sonra tabi iPhone rahat durmaz, her zaman sonlarına S, X, Max diye şeyleri ekleyerek iPhone 3G S'i çıkartmış. Burası çok önemli. iPhone belli bir yere gelene kadar Samsung işlemcisini kullanmış ve belli bir süreden sonra kendi işlemcisi olan iOS serisine geçiş yapmış. 2010'da asıl patlamayı yapmış. iPhone 4'ü piyasaya sürmüş. Tabi her zaman dediğim gibi rahat durmaz. 4'ün sonuna yine de bir S'i yapıştırmış. Ve 2012'nin başlarında iPhone 5'i çıkardı. iPhone 5'i çıkarttıktan sonra bu sürümü yükseltmeye karar verdi ve işlemcisi olan iOS sürümünü yükseltmeye başladı. Ve geride kalan iPhone 3, iPhone 3S, iPhone 3 bilmem C, bunlar hepsi geride kaldı ve bunların işlemcisi şu an gerçekten desteklenmiyor. iPhone 5'ten sonra tabii iPhone 5C ve iPhone 5S olarak farklı farklı modeller üretmeye başladı. Tabii bu iPhone Volvo'yla Mercedes'le kıyaslanabilir mi bilmiyorum ama gerçekten hiç rahat durmuyor. Sürekli bir makyaj, tasarım şeyleri yapıyor. 2014'te ise iPhone 6'yı çıkartmış. iPhone 6'dan sonra bir değişiklik yapmış. S'leri, C'leri, S'leri, X'leri bir kenara bırakmış ve Plus serisini çıkartmaya başlamış. Plus serisinde ise önemli olan etken ekranın büyük bir açıya ve büyük bir inçe sahip olması. Ve arkadaşlar bu geçmişteki serüvene bakılırsa gerçekten iPhone bu zamana gelene kadar her yıl, her yıl bütün modellerini piyasaya sürmüş. Ve biz de rahat durmuyoruz. Biz insanoğlu hiç rahat durmuyoruz. Ne kadar pahalı olursa olsun, çünkü Türkiye'de yaşıyoruz, kurla, dövizle çalıştığı için bizim bu ülke bize çok çok yüksek geldiği halde biz yani utanmadan, usanmadan gidip bir üst modelini almaya başlıyoruz ve bunu beceriyoruz. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Bunu yapabiliyormuşuz.
iPhone 7 2016'nın başlarında çıkmış. Bunu hepiniz biliyorsunuz ve iPhone 6 gibi çok tutulmadı diye biliyorum. iPhone 7 Plus daha çok tutuldu. Yani 7 ve 7S serileri tutulmadı diye biliyorum. Bir yanlışım varsa yorumlarda düzeltebilirsiniz. Ve iPhone 8'e gelsek, iPhone 8 hakkında hiçbir bilgim yok. iPhone 8 ile iPhone 6 birebir aynı. Yani iPhone 8'i neden çıkarttı onu hiç bilmiyorum. Ve iPhone 8 Plus iPhone 8'e göre ve iPhone 6 iPhone 7'ye göre daha bir değişik, daha bir özellikli ve daha bir güçlü gibi biliyorum. Çünkü kullandığım için bunu biliyorum. iPhone 9 X, yani 9 geçmiyordu. 9 değil X olarak çıkarttı. 9 yerine X'i çıkartmıştı. X, XR, XR diye çıkarttığı modeller var. Bunlar hakkında hiçbir bilgim yok. Eğer ki bir bilgi sahibiyseniz alt taraftaki yorumlara yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar iPhone XS en çok tutulan modellerden biri. Hem ufak tutulabilir, çelik kasa her zamanki gibi. Arkasındaki tek olumsuz etken yani cam panel kullanılmış, alüminyum kasa kullanılmamış. Birçok kişinin elinde de gördüm, çatlatmışlar. Çünkü üzerine oturuyorlar. Hem küçük ya, cebimize de sığıyor. O yüzden sıkıntı yaşadık. Ve asıl patlamaya gelelim, iPhone 11. 11. Ve yine aynen çelik kasa ve çelik kasanın üstünde bir temperli cam bulunuyor. Temperli cam değil gerçi ama iPhone 11'e göre iPhone 11 Pro daha çok tutuldu gibi biliyorum. Pahalı mahalı ama tutuluyor. Yapacak bir şey yok. Adamlar yapabiliyor. Bir tane kamera yerine bir tane daha ekliyorlar. Piyasaya sürüyorlar. Üst model diye satıyorlar. Ama özellikleri de gerçekten çok çok güzel, çok çok yüksek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iPhone bu zamana kadar birçok model çıkartmış ve bu birçok modelde de yapılan tasarımlar olsun, işlemciler olsun, geliştirmeler olsun, hepsi günümüze kadar ta ki bizim şu anki bütün eşyalarımızı, bütün ofis eşyalarımız olsun, bütün evimizin eşyalarımız olsun yönetebilecek bir derecede yapılmış ve dizayn edilmiş. Ve arkadaşlar sizi videonun başında ve sonunda gösterdiğim gibi iPhone'un 15 Pro'suna götüreceğim ve götürmeden önce iPhone 14 Pro Max ile iPhone 15 Pro Max'i kıyaslayalım. Şu anki çıkan özelliklerine göre kıyaslayacağız ve sizleri şu an bu videoyla baş başa bırakıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Eğer ki telefon alacaksanız ve iPhone alacaksanız şu kıyaslamalara bir bakın. 15 almak zorunda mıyız, zorunda değil miyiz? Bunun kıyaslamasına bakın, özellikleri sağda ve solda yazıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Selametle kalın, hoşça kalın.